Hashatun ailesinden herkese merhabalar. Uzun bir süreden sonra tekrar sizinleyiz. Bugün yandan taşlı kelebek bir modelle geldim. Şıklığınıza şıklık katacak, hem günlük kullanıma uygun hem de özel günlerin kurtarıcısı olan bir model. Gördüğünüz gibi boneyi tek seferde kafanıza geçirebilirsiniz. İtalisendi bir kumaştır. Esnek ve likralı bir yapısı vardır. Yanlı taş detayıyla gördüğünüz gibi çok rahat ve şık kullanabileceğiniz bir model. 14 rengi mevcut. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.